İrmik toplarıyla başlayacağım şefim.
Tamam.
E, sütümüzü kaynatacağız.
Sütü kaynatacağız. Hı hı.
E, sütümüzü kaynatacağız. Süt kaynadıktan sonra hafif irmikle, irmiği sütten beraber atacağız, kaynatacağız.
Sonra
Şekerimizi atacağız. Ee, biraz e, toparlanmaya başladığı zaman e, pudra şekerimizi, pudra şekerimizi atacağız.
hı hı. Diğer pudra şekerini atacağız. O zaman
Ondan sonra soğutacağız. Soğuttuktan sonra top şekillerini ver.
top şeklinde ve süslenecekler.
Top şeklinde vereceğiz. Evet.
Süper. O zaman ben irmik toplarının malzeme listesiyle başlamak istiyorum efendim. üç su bardağı süt, yedi çorba kaşığı irmik, yedi çorba kaşığı toz şeker, bir paket krem şanti kullanıyoruz. SÜSLEMEK için de iki su bardağı Hindistan cevizi, bir çay bardağı kakao, bir su bardağı fıstık, bir su bardağı vişne, bir çay bardağı da süs kirazı kullanıyoruz. Bunlar bizim elimizde olduğu için şu anda kullanıyoruz. Siz süslemede e, istediğiniz gibi de süsleyebilirsiniz efendim.
İstediğiniz süs süsleyebiliriz.
Süt önce kayn- kendi kendine mi kaynayacak?
Süt e, irmikten beraber.
İrmikle beraber.
İrmikten beraber şekerini de atacağız.
Hı hı. İrmiği, şekeri atalım.
İrmik.
Ve kaynamaya başlayacak. Evet, ocağı hemen yakıyorum. Yandı. Hemen de bir tane de aldınız mı?
Aldım.
Ha, tamam. <laughs> Tamam, peki o zaman. Güzelce karışacaklar.
Evet. Güzelce karıştırıyoruz.
Hı hı.
Topaçlanmaya başladığında hafif şey yapıyoruz.
Hafifçe
Pudra şekerini atıp soğutmaya alıyoruz.
soğutmaya alacağız.
Tamam, biraz soğumaya alacağız.
Tamamdır.
Krem şantiyi birazdan soğuduktan sonra krem şantiyi de içine atacağız.
Hı hı.
Beraber bir karıştıracağız. Ondan sonra diğer bir kaba boşaltacağız.
Ondan sonra
Biraz soğutacağız. Soğuttuktan sonra kalıplarımıza dökeceğiz.
süper. Ee, harika irmik topları yaptık bu arada. Efendim üzerine fıstık, Hindistan cevizi, kakao, fındıkla beraber süsledik. Siz evinizde ne varsa onlarla beraber de süsleyebilirsiniz.
Bilirsin.
Ee, gönlünüzden nasıl geçiyorsa. İçerisinde ne vardı? İrmik, süt, şeker ve e, krem şantiydi değil mi?
Krem şanti.
Evet, krem şantimiz de vardı.
Krem şanti şefim.
Ee, ne yaptık? Öncelikle süt, irmik ve şekeri güzelce kaynattık. Birazcık böyle fokurdamaya mı başladı?
Başladı. Soğumaya biraz alınca da içine krem şantiyi koyduk.
Hı hı. İçine krem şantisini koyduk.